We get rich, but the game be spitting.
Oriental poison.
Herkese merhaba arkadaşlar, bizimle beraber Egg Wars'ta yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar, kanalımın ilk videosu sizinle beraber, şu an ben sarı takımdayım. Sizinle beraber ilk videomu Egg Wars'ta başlamak istedim. Arkadaşlar, daha demin bir video çekiyorduk Emre ile. Tatil videosu gibi bir Survival Games. Survival Games'te bir sıkıntı çıktı. Egg Wars'a girdik. Emre aşağı atladı, bug oldu. Neydi? Bir dakika. Hatırlamaya çalışıyorum. Geri geldi. Sonra birden Skype'da da kapandı. Oyundan da birden çıktı. Öyle bir şey oldu şu an. Ben Emre'yi merak ediyorum. Arkadaşlar, Team'li girdim. Western haritasındayız galiba. Böyle hatırlıyorum. <laughs> Arkadaşlar, bu arada şurada gözüküyor şey. Şurada. play.bteacraft.org. Aşağıda linki, IP'sini veririm server'ın, oynamak isterseniz girip oynarsınız. Lan çocuğum bak, Ahmet Ağa'nın skinini yapmışsın. İhanet dedi. İhanet ettim deme bana. Yerdeki eşyalar 60 saniye sonra silinecek. Arkadaşlar, burada da şöyle ortaya gel kanka. Ay. Nereden kankası oluyorsam İlla insanı bir deli edeceğiniz ya. Korkuyor, kesin korkuyor var ya. %200 bin korkuyor. Yürü lan yürü hadi. Gel diyor bir de yürümüyor ya. Hadi çabuk lan çabuk, seninle uğraşacağım. Hele şükür. Ben direkt ortada sarılayım. Diamond yok mu diamond? Diamond. Oğlum hiç mi diamond olmaz lan? Oğlum hiç mi diamond yok? Bir ortada diamond olmaz mı be? Oğlum bu ne? Ege karkası. Öf, yazamadım ya. What the fuck? Oğlum! Kılıç gitti lan. Aa, Allah aşağı düşecek.
Yok ebem yazacağım bir dakika. Oha! Bir dakika, niye adamı öldürdü saydı? Ben yanlışlıkla aşağı düştüm. What the fuck man? Bak. Ya bak bu adam hack işte. Aşağı attım. Cici VP. VP. PV ne ya? Oh hele şükür bana saydı. Bizim adam ayrılsaydı var ya küfür ederdim şaşkın. Ah dur adam şeyi kapatıyor. Ah. Aa bir dakika, burada 16 tane mı alınıyordu ki? Oo 10 taneyle alınıyor lan. Ne 16'sı? Bir dakika ben sen obsidian al. Oğlum gerizekalı alsana şunu. Arkadaşlar Emre açtı mı acaba ya? Çok merak ediyorum. Aa adam gelmiş lan! Lan! Adam lan adam vuramıyor da. Adam. Adam. Adam geldi lan. Oh öldürdüm. Arkadaşlar yemin ederim ki hack yok. Kur'an evliya çarpsın yok. Adam bir daha yolu kırmış mı? O kırmamış iyi. Adam hackti yine de alamadı. Nasıl bir şey ya bu? Kur'an evliya çarpsın bende hack yok. Hızlı gelsin sen ortaya git. Ha gelişin. Aa lan. Al sen. Oğlum bu çocuk niye bana atıyor bunu ya? 10 taneyle olsun. 20 ne ya? Neyse ben de golden apple alayım. Kim? Bana senin ananı bana küfür ettirme ağzını sıçarım. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın. Mal seni. Bir dakika. Sabır ya Rabbi. Gerizekalı çocuk. Kur'an çarpsın. İlla beni bir sinir edeceğiniz var ya. Altına at diyor bir de Allah'ım. İyi bari. Sabır ya. Seninle uğraşacağım ben.
Hani lan? What the fuck, adamlar yol yapmış hatta. Ya bak bu adam hack işte. Kaç sen. Gel sen base'e geri zekalı geliş. Ya geliş, salak bir çocuk bu ya. Hemen gelip bırakıyor bu geri zekalı ya. Mal çocuk. Kur'an evliya çarpsın bu adamlar mal mı ya? Bütün mal adamlar da beni mi buluyor? Kılıç ki. Al. Al şunu al. Al. Bak al şunu al. Al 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 al. Al şunu. Al. Çocuğa bak. Attım işte şurada. Çocuğa set çekiyor. Bana bir dakika, bana da çek. Çocuk her bir boku benden istiyor. Ben adamlara gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Oh, adam bana bir şey mi atacaktı? Neyse boş ver. Ne? Niye geliyor? Ne oldu? Ne oldu ki? Bende de reset var ya. Oha! Eyvallah. Aa, bura pembe oyunlarda oyuna mı çıktı onlar? Aa, bura mormuş. Ulan, ana! Ağzına sıçayım var ya senin. Piç ya. Bir de G yazıyor. Cici yazacağını. Aa, şimdi gel. Gel sen bana. Geliyor mu? Gel. Aa, kendine de elmas kılıç yapmış. Pardon, elmas değil, demir. Şuraya bir tane atalım. O adam! Adam adam adam! Oh! Arkadaşlar bu arada vallahi billahi hack yok. Haberiniz olsun.
Şöyle takip edip yazalım. Arkadaşlar turuncuyu kıralım bence direkt. Bir dakika, ben ortadayım. Gelirsin. Bak turuncu burada. Dur. Oha, Burak skinini yapmış. Hayır. Hadi gidelim. Gerizekalı biz mi abi? Yol var diyor ya. Ben de yol yapmayacaktım ki. Bak bu adamda hack'e bak, hack'e bak. Lan! Sabır! Arkadaşlar bir dahaki partta görüşmek üzere. Anam durduramamışım, pardon arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha demin bir şey oldu. Oyuna attı. Geriden geliyorum. Hangi aha. Aynen Western haritasındaydık daha demin. Hatta Gordon da olabilir. Garden pardon. Başka yok mu? Hiç mi yok? Hiç mi yok? Arkadaşlar dolu yok ki. Bir dakika. Kaçmaya başladı şu çankları bir yenileyelim. Garden mi yürüyor? Heh. Oğlum orada 5 kişi diye gördüm ben orayı ya. Arkadaşlar bu arada IP'yi aşağıda vereceğim dediğim gibi. Bir dakika. Aztek. Toprak. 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 Neyse. Dur. Ah, aşağı düştü. Oğlum ne oluyor lan? Neyse şuradan başlayalım biz de. Orası bize uğursuz geldi. Oy, aşağı düştüm. Zaten hack olsaydı görürdünüz arkadaşlar. Bakın burada Huzunizi yazısı olması lazım zaten. Bir videoda görmüştüm. İsmet RG bir hack açmıştı. Hack trollemişti. Orada görmüştüm. Şurada Huzuni yazdım. Ay. Şurada Huzuni yazdım. Oy. Ya oğlum bir şurada oturamıyorum ya.
Şurada iki tane mi şey var? Merdiven? Ha yok. Aslında burası daha kolay var ya. Oradan ayrı ayrı yapmışlar. Burada direkt böyle geçebiliyoruz. Aynen aynen, bu daha kolay. Az daha aşağı düşüyordum. Arkadaşlar daha deminki elimde orada shift basmasaydım ben aşağı düşecektim. Hiç var, hiç inşallah yoktur. Bir dakika, ben hangi sarı takımdayız? Pro Gamer mı? Hack mi o ya? İnşallah değildir. Arkadaşlar bir kere Survival Games çekmeye çalıştım. Olmamıştı Emre ile beraber. Onun internetinde bir şey olmuştu. İnşallah o Pro Gamers bu Pro Gamers değildir. Çünkü bir dakika. Hackler mavi. Allah'ım ne hack ya? Ya Numan Selam'da Huzini varmış. Şimdi ben bunu ne yapsam? <laughs> Kurucuya mı şikayet etsem? Server sahibine mi şikayet etsem? Ne yapsam ya? Aa, of. Renger nasıl bulunur? Aha! Şu kız hack. Ben bir dakika, ben çıkıyorum arkadaşlar. Bu hackle ben oynayamam. Neyse çıkmayacağım ya o kadar. İnşallah bir şey olmaz abi. Hackerlar red mi? <laughs> Ya ne ki ya, ne ki ya? Oğlum toprak AFK mısın? Ya ne AFK'sı çocuğum? Aa bu map çok güzel. Şu yukarıda mı ne diamond vardı? Şu yukarıda. Bir dakika. Öyle de galiba. Vallahi öyle hatırlıyorum ben ama. Bir dakika. Aha aynen burada. Hatırladım. Oha bizim blok alan derken. Oh, arkadaşlar bu elden sonra videoyu bitireceğim diyeyim. Bir dakika. Lan hayır hayır. Bir tane mi alabildim? Bu mu yani? Neyse at şunları ya. Oğlum bu ne lan? Hiç gelişemedik. Bir kat yukarıda yukarıdan yapar mısın? Aynen. Bak şu adam hack işte. Bizim adam hackmiş. Ya Taho. Taho. Hiç kafayı ya.
Oğlum bu ne? Bak adam burada bizim takımdaki takımı buradan buraya atlamış. <coughs> Ne kadar gerizekalı ya. Hop, oha! Nasıl atlayamadım ben ya? Cici. <laughs> Oğlum o adam oradan nasıl atladıysa vallahi bravo. Oğlum ya. Oo. Oo. Oğlum niye atlamıyorum ya? Of. Alsanıza hacksız oynuyorum. Bir hack'i denemek için girdim. Ben de Joker'ım. Şu hacklere gıcık kapıyorum. Bizim takımdan olsa bile sabır Kur'an çarpsın ya. Uf, gıcık kapıyorum şu hacklere. Ben de bir aralar hack kullanmış değilim yani. Ya kullandım. Ama hak yiyince, hak yediğimi fark edince işte kapattım. Bir daha da girmeyeceğim. Allah'ım! Gerizekalı kendini set çekiyor anca. Ya kodumun gerizekalısı. Arkadaşlar ne olur kusura bakmayın ya. Salak ya. Kur'an çarpsın salak ya. Ya böylelerine ben sinir oluyorum ya. Yetkin olacak var ya, sınırsız banlayacağım. Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın, insanı deli eder bunlar ya. Hele şükür ortaya yol yapmışlar. Bak. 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 Uuu senin. Ah gel. Oha bu adam hack, adam hack, adam. Hadi adam, hadi adam, hadi adam. Gelme gelme gelme. Bir dakika bir dakika. Bir can kaldı, bir can kaldı. Kaçıyorum ben, kaçıyorum ben. Gelme gelme benim peşime. Aga adam bizi zaten bizi kıracak belli o. Aslında onu arkalayabilsem keserim de. Gelmez inşallah, aynen geliyor. Şimdi yaprağı yedik. Arkadaşlar kırmızıyı ben patlatayım çünkü kırmızıda hack var.
Neyse ya, ben de öldüm, o da öldü. Bir dakika. Demir. Demir lazım. Lazım. Lan o demiri ben niye yaptım? Ana. Oğlum şu hack açıp da ne yapıyorlar acaba? Çok merak ediyorum. He? Hack adam öldü. Bravo. Kur'an çarpsın geri zekalı çocuk. Oha sen kimsin ya? Bak bu adam hack işte. Bak adam şimdi kıracak. Uf, küfür ettirir bana ya. Allah'ını peygamberinizi seviyorsanız bana küfür ettirmeyin. Gerizekalı anca at. Alırım ben onları. Arkadaşlar 5 diamond'ım oldu. <gasps> Siktir ölsün. Amına koyayım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar küfür ettim. Beni deli ettiler. Şimdi de lag var. Heh. Arkadaşlar kusura bakmayın küfür falan hakaret ettiğim için. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.